Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir ana yemek tarifiyle geldim. Böyle İnegöl köftesi benzeri çok güzel patatesli bir yemek yaptım ve airfryer'da pişirdim. Hemen yapımına geçiyorum. Böyle elma dilimli şeklinde dört beş adet patatesim var. Onları güzelce doğradım. İsteğe bağlı dilimler yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk etapta ben bunları kızartmak istiyorum ama eğer ki fırında yapacaksanız kızartmanıza gerek yok. Ben böyle birazcık sıvı yağ ve tuz serpiştirdikten sonra hemen airfryer'ın içerisine alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi zaten bir sos olacak ama isteğe bağlı benim gibi kızartabilirsiniz birazcık. Ben ilk önce birazcık kızartıyorum hemen. Airfryer'ımı iki yüz derecede on dakikaya ayarladım arkadaşlar. Daha sonra beş dakika daha uzattım. Toplamda on beş dakika kadar airfryer'da ilk etapta pişirdim. Şimdi onlar pişerken ben de hemen iç harcını hazırlıyorum. üç yüz gram kıyma, bir adet soğan, bir demet maydanoz, bir demete yakın maydanoz vardı. Tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, bir de kimyonum vardı. Ee, isteğe bağlı baharatlarınızı artırıp azaltabilirsiniz. Çok az da sıvı yağ ilk etapta serpiştirip daha sonra güzelce yoğuruyorum arkadaşlar. Yoğurma işlemini bitirdikten sonra içerisine böyle bir su bardağı kadar ekmek içini rondodan çektim. Dilerseniz galeta unu kullanabilirsiniz. Daha sonra bir yemek kaşığı da domates salçası kullandım. Bu da lezzet veriyor. İsteğe bağlı kullanmaya da bilirsiniz ya da biber salçası kullanabilirsiniz. Üzerine ekmek ve domatesi koyduktan sonra tekrardan yoğurmaya başlayacağım. İlk etapta bir kaşıkla, daha sonra böyle elimle yoğurdum arkadaşlar içine geçsin diye. Şimdi airfryer'dan patatesimi aldım ve bir fırın kabına koymamız gerekiyor. Çünkü tekrardan airfryer'da pişireceğim. Patateslerimi borcamıma aldım. Küçük boy borcamıma ve köftelerime bu şekli veriyorum arkadaşlar. Köftelerimi de aynı şekilde pişirmek istiyorum. En azından bir on dakika kadar pişirmesi daha lezzetli olacağı anlamına geliyor bence. Böyle İnegöl köfte tarzında uzun uzun köfteler yapıyorum arkadaşlar. Onları da hepsini yapıp ve airfryer'ın içerisine diziyorum. Üzerine sprey yağla güzelce yağladım. İçerisinde zaten yağ vardı. Az olmasın diye tekrardan birazcık yağladım. Ve iki yüz dereceye de manuel ayarda arkadaşlar yaklaşık on dakika kadar pişiriyorum. Şöyle pişirip ve hemen sizlere gösteriyorum. Bu arada hava yağmurlu, o yüzden böyle karanlık çıkmış videom. Ama siz yine her günkü izlenimde izleyin.
Böyle güzelce hepsini patateslerimin üzerine aldım bir spatulayla. Birazcık yumuşak oluyor bu esnada çünkü tam pişirmedik. O yüzden böyle dikkatli bir şekilde koymanızı öneririm. Üzerine biber ve domates kullandım. Daha böyle güzel dursun diye şekil olarak. Onları da güzelce içerisine yerleştirdim. Ve yanımda bir sos hazırladım arkadaşlar. Salça, tuz, su ve sıvı yağdan oluşan bir sos. Sosumun tarifini de videomun altında sizlerle paylaşacağım zaten. Ve bu şekilde airfryer'ın içerisine gönderdim. Airfryer'da iki yüz derecede yirmi beş dakikaya yakın pişirdim arkadaşlar. Daha doğrusu ayarladım. Ama on beş dakikada pişirdim. on beş dakika yeterli oldu. Bakın zaten on dakika kala hemen sizlere gösteriyorum. Üzeri ve içi çok güzel bir şekilde pişmişti arkadaşlar. Biraz daha erken çıkarabilirsiniz hatta. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.